Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ali şu örtüyü kaldırayım ben.
Ne?
Örtüyü de toplayak bir. Örtüyü. Şu örtüyü de toplayalım.
Tamam. Ya şunu dışarıda silkiverek ya.
En Ali
Halıyı altını çektirelim.
Ali tozlanırsın şimdi ya.
Ya olacak.
Şimdi bir de dediğin gibi yola gidecek, düşmüş. Onu diyorum. İnce ya süpüremedin herhalde.
Olmuyor, yapışıyor.
Şu, şu örtüyü alıver. Örtüyü örtüyü. Başka yıkadım diye anam halı diyor onu. Senin dedi ya. Ha, şu örtüyü bir kaldırsana zahmet.
Az bir dur dur.
He? Durayım mı?
Aç şunu. Şurada dışarıda çırptı mı kapıyı.
Toplayalım arkadaşlar. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Sen onu bir topla. Onu da onu da makineye atarız. Yıkayalım olur mu?
Bir tozunu çırp da ondan sonra makineye.
He işte.
Tozuyla makineye atma.
Tamam. Versen onu bana.
Ya şu, şuraya çektireyim bir de silek.
Tamam, bir de güzelce sil.
İşi neye çekiyorum?
Ben çekmedim ki ne.
Ben mi çektim?
Şimdi düşüverdi.
İş.
He, şimdi düştü fiş. <laughs> He, he. Arkadaşlar makine dolu, bir de onları değil. Fişi sokayım ben. Bir çalıştırıvereyim. Ali!
Hı?
Baksana şu camın şeyini al. Örümceğin camı. Camın örümceğini alıver. Ha. Aha ha, o örümcek ağları var bak orada. Tamam. Ah, cam açık olduğunu örümcek. Perdeyi bir gitsene şöyle elinde tutma ya.
Duvardan tarafı pek gelmesin. Tamam. Şu duvarı babam ne yapmış la?
Hı?
Sehpayı mı vurmuş oralara hep bence.
Sehpayı vurmuş he. Arkadaşlar, insanların annesi vardır, babası vardır. Ondan sonra sağlığında hiç kimse kıymetini bilmez. Ee, anneler, babalar öldü mü kıymete, kıymete biner. Ondan sonra cenazesinde gelirler böyle iki gözyaşı, iki şey. Sağlığında hiç kimse oralı olmaz.
Süpürgenin kulpunu mu kırmışlar?
Ne?
Süpürgenin kulpunu mu kırmışlar?
Yok.
Yok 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 bağlı ya onu diyorum ya. Yok diyorum. Aynen öyle etmişler baksana. Süpürgenin kulpu kırık, kırmışlar.
Bir tane de şeye gideyim de ikinci el bizim oraya aldığımdan.
Süpürge güzel çekiyor ama bu.
Güzel çekiyor.
Ona de bir kulp yapılsa bence iyi olur. Değil mi?
Daha güzel olur.
Ali! Fişi şuraya sokaydık ya. Fişi fişi. Fişi soktum yakın cana buraya. Şuraya arkadaşlar Ali. Gelişmiyor fişi. Taktık. Masanın üstünü sildim ama gene de mutfağın üstünü toplayacağım. Şu kovayı soğanı neyle de öteki eve götüreyim.
Ondan sonra. Tabi ip var, anamın ip halıydı. Dur dur.
Süpürme işi bitti.
Başım döndü niyeyse.
Yaşı mı dön?
Ha, başım dönüyor böyle.
İşi çekiver.
Fişi çekeyim arkadaşlar. Şu çamaşır. Babamın bir en ilkin renkleri attım. Ondan sonra perdeler işi yapacağım. Arkadaşlar bu arada Ali'nin eline sağlık. Süpürüverdi. Şey edelim bir daha. Sana gel Ali. Tamam.
Tamam.
Yanlış o.
Süpürdün mü?
Dur şurayı da bir alayım. Şurada da ecik bir şey.
Bunu ben ters çevirdim Ali. Öbür türlü türlü arkadaşlar. Yüzü ben böyle ısrarla çeviriyorum görmüş olduğunuz gibi. Babam gibi öyle çeviriyor.
Tamam, ver bir kova su içini de temizleyeyim şunu.
Onu içine aynen. İçine tozunu toprağını.
Dur şuraya.
Fişi çekeyim ben sana, tamam.
Çek yeter.
Orayı da bir ser Ali.
Kızına da dedim Mehmet'im bir kumsu kumsu koku.
He he.
Kafasımı tutuyorum, içiyorum, akıyor.
He he su bir de onu şey yapmış.
Ma söndüm, ma söndüm.
He he şey yapmış.
Sabahleyin getirdim vallahi. Hatice ciğerlerine kurban.
Ne? Ne diyor de bak.
Isıcak ısıcak sonlardan kaçtıklasanız da bir koy.
Tamam ısıtacağım, için kalmasın yiyeceğim. Bir dur. Ben mutfaktayım. Tuvaletine banyoyu yıkadım şimdi. Şey yapacağım, namazımı da kılarım. Babam da gelsin. Onu oturup bir daha ağlar şimdi yemediler diye.
Ya başladı zaten.
Aldım abdestimi, oturduğum yerden olacağım da oturdum daraldım.
He tamam ben tamam ben ısıtacağım tamam ana.
Ben biliyorum çünkü onun yapacak. Ay, sular kokuyor, kokuyor.
İşte oradan getirir şöyle. Efecan'ın kızı diyor ki şey, kartyon kızı diyor ki koksa da içecek. Aşağıdan vermiyorlar. Ha kilo bile vermiyorlar. Dün haberimi de oradan getirdi.
Uludağ'a giderken bu iş yapar.
En